Arkadaşlar videoya geçmeden önce mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Hala like atmışsanız like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Evet, bugün sizlerle beraber efsane mi efsane, gıcık mı gıcık, kanser mi kanser bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fall Guys'ı aldım ve e, bir değişiklik yapayım dedim. Dedim e, G T A beş işte odur budur şudur derken dedim. E, dedim bir Fall Guys çekeyim dedim. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Biraz böyle gıcık olalım, tamam mı? Bu oyun bu oyun gıcık olma oyunu arkadaşlar. E, şimdi size ne diyecektim lan? <laughs> Evet. Bayağıdır video gelmedi. Bunun arkadaşlar sebebi e, biliyorsunuz internetim yoktu. Yani bayağı bir bayağı iki üç haftadır bayağı hiç internetim yoktu. Bilgisayarda falan yoktu. Maalesef işte karşı komşu e, ile karşı komşu ile internet sıkıntısı yaşıyorduk. Arkadaşlar e, ben her gün, bakın her gün hemen e, şu maç başlamadan hemen size söyleyeyim. Ben her gün altyapı sorgulama yapıyordum, tamam mı? Millennium'dan her gün altyapı sorgulama yapıyordum veya TürkNet veya işte Millennium vesaire vesaire. Arkadaşlar bu arada <laughs> reklam falan yok, yanlış anlamayın. E, işte ondan sonra ben her gün altyapı sorgulama yapıyordum. Arkadaşlar bizim altyapı birisi taşımış, tamam mı? Birisi taşınmış, o port boş boşalmış. De- dedim baba hemen, dedim çabuk dedim, bizim internet dedim bağlatmamız lazım dedi. E D S L'miş, B D S L'miş, hepsini boş verdim arkadaşlar dedim. Hemen dedim internet bağlatıyoruz dedim. Hemen de arkadaşlar internet bağlattım. Bağlattık. Çok güzel modem aldım. Ee, bu e, acaba modemin incesini, incelemesini yapsam mı yapmasam mı diye çok kararsızım. Bayağı bir kararsızım. Bilmiyorum yani inceleme yapsam mı yapmasam mı ama. Yani şu anda internet hızım gayet iyi. Bir tek upload'da sıkıntı var. Bir onu düzeltecekler arkadaşlar. on beş, on altı megabit indirme ve e, dört megabit upload vermeleri gerekiyor. Fakat dört megabit upload'ı veremiyorlar. sıfır altmış altı upload veriyorlar arkadaşlar. Ama fiber olduğunu fiber olduğu için sıfır altmış altı e, sıfır altmış altı olduğuna pek bakmayın. Hani düşük ama yüksek e, hız alıyorum şu anda. Yani o yüzden size daha hızlı video atabileceğim arkadaşlar bundan sonra. Evet, biz oyunumuza dönelim. Abi şimdi şöyle bir atlayalım, tamam mı? Şuradan şöyle bir. Bu arada ben bu oyunun e-spor seviyesinde oynarım yani, bilenler bilir. Gerçi kimse bilmiyor ki. Ben bu oyunu hiç e, video sizin karşınızda oynamadığım için siz benim e-spor seviyesinde oynadığımızı bilmiyorsunuz. E, şöyle bir geçelim. Abi hayır. Top, toplar gelmeyin üstüme üstüme. Koş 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 lan. Lan yürü git. Top. Hoppa. sekizinci bitirdim. Bu da size gelsin. <laughs> Ay. Oğlum bu videoda çok, çok enerjiyim lan. Bu videoda harbi enerjiyim. Tamam oğlum hadi ya. Öf. Sizi, sizi mi bekleyeceğim bir saat ya? He arkadaşlar bu arada bu videoda aşırı derecede bir manyak gibi montaj yapmayacağım. Çünkü bu oyun montaj yapılacak bir oyun değil. Hani montaj yapacak bir oyun değil. Çünkü o yüzden. Bayağı bir kişi düştü. Yani bütün noob'lar, bütün kolsuzları aşağı alalım abi. Bu arada bizim e, ben D L C paketini satın aldım. D L C paket. Yani bütün kostümleri yanında var. Yani bütün kostümler, yani neredeyse bütün kostümler var diyebilirim arkadaşlar. Bakalım sırada hangi bölüm gelecek. Lütfen şu şey bölümü gelmesin abi.
Ee, inşallah o bölüm gelmez. Heh, gördünüz mü? Böyle rampa var ya arkadaşlar, yukarı aşağı böyle şey gibi. Ee, tahterevalli gibi. İşte ona ben deli oluyorum abi. Yani millet böyle ne bileyim çarşamba pazarı gibi, böyle bit pazarındaki gibi herkes atlıyor hurra falan yapıyor, böyle deli oluyor. Deli oluyorum arkadaşlar. Aha. Evet şimdi ayvayı yedik arkadaşlar. İnşallah birisi mallık yapmaz. Çünkü bu oyunda gerçekten yapanlar var. Sinir oluyorum arkadaşlar onlara. Evet şimdi başlıyor. Bu arada bu oyun komple altmış F P S olacak. O yüzden rahat rahat izleyebileceksiniz. Evet ben hemen şöyle başlayayım. Lütfen sakin olun abi lütfen. Tamam mı lütfen. Heh aferin süper. Aferin CancaZ. Bu arada e, benim karakterin adı CancaZ arkadaşlar. Allah belanızı vermesin. Ay, çabuk çabuk atla atla. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum. Aferin. Bizim karakterin tepesinde de krema var ha. Hop atladım süper. Şuradan şöyle geçersem mükemmel olur arkadaşlar. Evet. Şu anda var ya mis gidiyoruz. Mük gidiyoruz mük. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Ay heh, tamam şurayı güzel. Gayet güzel geçtik arkadaşlar. Bu arada he şey size şey diyecektim. Size klavye sesi gelmiyor olabilir. Gel, e, gelmemiş olabilir. Çünkü e, benim klavye bakteri yuvası olmuştu arkadaşlar. Poh götürdü benim klavyeyi. Ben de o yüzden gittim klavyenin en inciğine kadar söktüm arkadaşlar. Yıkadım falan. Klavyeyi yıkadım arkadaşlar. Ay şuraya geçersem süper olacak. Hadi hadi oğlum yaparsın yaparsın yaparsın. Lan ittirmesene beni. Tamam süpersin. He arkadaşlar e, ben klavyeyi inciğine kadar, boncuğuna kadar, her tarafına kadar e, şey yaptım. Yıkadım, temizledim. Şu anda klavye kurumak işleminde. <laughs> Kuruyor yani. iki saat boyunca uğraştım onu. Hani böyle dedim canlı dersler falan bitti dedim. Hani bari, yani bari dedim uğraşacak başka bir şey yok dedim. Hani bir de aşırı derecede kirliydi arkadaşlar. Resmen bakteri yuvası olmuştu. Tuşların arkasına falan bakıyorum, tamam mı? Kir bağlamış. Böyle tuşların arkası bildiğiniz kir bağlamış. Ben dedim ki bu klavyeyi temizleyeyim dedim gerçekten. Çünkü bayağı bir klavye iğrençti arkadaşlar. Bu arada bu elde geçtik lan var ya, ben videoda öyle bir şanslı oluyorum ki. Bana böyle bir videoda bir enerji geliyor, tamam mı? Ve bütün bölümleri her şeyi geçiyorum abi. Mükemmel oluyor. Yani o yüzden ee, dediğim gibi size klavyenin sesi az geliyor olabilir. Çünkü şu anki kullandığım klavye membran klavye. O yüzden şey, sesi az gelecektir. Zaten membran klavyeye geçeceğim. Bu klavye e, bu klavyeyi de temizlemeye kalkışmıştım arkadaşlar. Membran klavye çok gıcık bir klavye. Membranlar. Membran klavyeler gerçekten çok gıcık. Mekanikler gibi şey değil. E, devrelere yapışık değil. Bunların içinde böyle bir petleri var. Yumuşak petleri var. Bu arada en gıcık olduğum bölüm geldi. Abi şimdi bunun böyle yumuşak petleri var, tamam mı? Klavyeyi söktüm. Bütün petleri dağıldı. Yani bazı tuşlar tam oturmamış sanırım. Çat çut yapıyor bakın. Mesela şu klavye şu tuş gibi. A tuşu gibi. Her neyse biz şimdi şuna odaklanalım. Arkadaşlar ooo çok kötü. İttirmeseniz oğlum. Allah <gasps> lan düşeceğim düşeceğim. Allah sizi kahretmesin lan. Düştüm ya. Düştüm ya. Lan. Abi işte ben bu yüzden bu bölüme deli oluyorum ya. Arkadaşlar bu şey iğrenç. Yani rezalet. Ben bu şeye gıcık oluyorum abi.
Atla lan. Hayda bak bak. Bak yapma. Kuzum bak yapma. Geçmemiz lazım bak. Lütfen. Kudu alacağız bilmem ne şeyler. Aha. <gasps> Meyve üstümden geçti. Lan bala bak, şansa bak, bala bak. Oğlum bak salak salak iş yapmayın he. Bak düşüyorum sonra. Portakalcığım geldin niye bana çarpıyorsun şimdi var ya şimdi. Bu oyun harbiden arkadaşlar böyle gıcık et, etmelik böyle yani böyle tam bir sinir bu oyun. O yüzden sinirlenmemek elde değil maalesef. Bu arada bu oyun çok değişik saçma bir şekilde, saçma bir şekilde değil aslında. Adamlar bir gigabaytlık oyunu yani ne bileyim bir gigabaytlık oyunu bakın. Yani dünyada şu an en çok bakın en çok satan oyun bu oyun. Düşünebiliyor musunuz? Adamlar bir gigabaytlık oyun yapmış. Yani bayağı büyük başarı bu arada. Of arkadaşlar yine böyle bir deli olduğum bir bölüm geldi. Yani bu bölüme harbiden deli oluyorum. Gıcık oluyorum arkadaşlar. Bakalım geçebilecek miyiz? Ben geçerim ama Allah belanızı vermesin. Lan bu benim bölümüm değil ki. Bölümüm değil ki. Bu benim bölümüm değil ki. Doğru, biz kaybettik. Bizim hemen çıkmamız lazım. Unuttum. Evet arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar evet iki tane bölümü kazandık. Bir tane bölümü kaybettik. Evet bu arada size şey göstereceğim. Şöyle hemen marketteki, market değil. Benim dolabımdaki şeyleri göstereceğim. İşte böyle renkler var. Bakın görüyorsunuz. Ne bileyim işte patatestir, hamburgerdir, bilmem ne şeyler var. Arkadaşlar bu arada bayağıdır oda vlogu gelecek, yok telefon incelemesi gelecek, bilmem ne falan bir şeyler diyorum ben. Ama biliyorum hani ee, gerçekten atamıyorum. Video falan atamıyorum. Hani o tür videolar atamıyorum. Ama arkadaşlar size söz veriyorum gerçekten atacağım. Yani e, aklımda unutmadım. Oda vlogu falanlar filanlar şey yapacağım. Çekeceğim. Telefon incelemesi de gelecek arkadaşlar. Mükemmel bir te- telefon incelemesi var aklımda. Yani şu an montaj falan öğreniyorum. Hani montaj şu anda yarı profesyonel yarı böyle amatör bir montajcıyım arkadaşlar. Hani bana yardım eden de kimse yok. Hani böyle montajer falan yok. O yüzden her şeyi tek başıma yapıyorum. Tek başıma başaracağım zaten. Ondan eminim. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar şu maç başlasın. Ben de videoyu orada açarım. Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum videonun şansına en sevdiğim bölüm geldi lan. Arkadaşlar bir, birkaç bölüm oynayıp videoyu burada noktalayacağım. E, bilmiyorum Fall Guys e, şey yapsak mı, serisi yapsak mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar Fall Guys serisi yapalım mı yapmayalım mı diye aşağı mutlaka bakın. Mutlaka diyorum. Mutlaka aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Yap veya yapma deyin. Fall Guys serisi yap veya yapma deyin. Tamam mı? Ona göre ben de hop lan Fall Guys serisi yapacağım arkadaşlar. Aşağı düştük. Bizim e, karakter CancaZ maalesef aşağı düştü.
Ee, şu döner kapıları abi bir keresinde A V M'de şu döner kapıya sıkışmıştım var ya, hiç unutmuyorum ha. Oğlum çok kötü ya arkadaşlar, aman da bakın dikkat edin ha. Böyle gaza gelip ben buradan geçeceğim falan demeyin. Yani ayvayı yersiniz ona göre. <laughs> Evet şimdi bu top, toplara çarpmadan geçeyim derken oy yapma yapma yapma, aman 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 abi abi ben şu an ben geçeyim. Mükemmel. Şu anda çok iyi gidiyorsun CancaZ. Mükemmelsin CancaZ. CancaZ çok iyisin. CancaZ çok... Aa! Lan düşeceğim. Hayır kaybedeceğim kaybedeceğim. kırk üçe girmem lazım. Çabuk. Hop. İşte bu. İşte. Ben boş boşuna E-Sibopçu <laughs> E-Sibopçu. Ben boşuna E-Sibopçu seviyesinde oynuyorum demiyorum bak size. Top elliye girdim. Görüyorsunuz değil mi? Aşağıda bak görüyorsunuz. Niye? Ya. Yani görün. Yani. Evet arkadaşlar, en sevdiğim bölüm geldi be. Ulan var ya bu videonun şansı yani, ben başka bir şeyde başka şeyde bir şans yok yani, anladınız mı? Yani ne diyeceğine ne deyip demeyeceğine ne diyeceksin yani, anladın mı? <laughs> Evet. Bizim CancaZ en önde başlıyor. Isınma hareketlerini yapıyor şu anda. Başla. Evet. Şimdi şu açılacak. Kapan. Kapanır mısın? Aferin sana. Bak lütfen çarpmayın var ya, ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Ben bu tür oyunları hem seviyorum hem de böyle deli oluyorum. O yüzden lütfen bana çarpmayın. Adam olun. Adam olun. Bak sizi çekerim he. Çekerim ona göre. Adam olun. Lay. Allah kahretmesin. Lan az kalsın şey yapıyorduk he. Düşüyorduk arkadaşlar. Hayır. Lay. Allah seni kahretmesin. Lan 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 lan. <gasps> Oo, son anda geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya geçersem mükemmel olur arkadaşlar. Evet. Evet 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 evet. Hadi CancaZ. Mükemmelsin CancaZ. Müksün sen. Oo arkadaşlar. Ben ne yaptım? yirmi sekizinci oldum lan. Az kalsın kaybediyorduk var ya. Az kalsın kaybediyorduk vallahi. Sıyırdık, yine iyiyiz hadi. Yine iyiyiz he. Vallahi yine iyiyiz. Easy easy. Süper. Hadi bakalım. Evet şimdi. Lan var ya, size eminim videonun sesi çok iyi geliyordu. Çünkü bu klavye membran klavye, şu an kullandığım klavye membran olduğu için. Bu arada bu klavye yedek klavyem arkadaşlar. Bu klavye öküz gibi hayvan gibi büyük olduğu için, bu arada bu klavye on iki yıllık falan. Çok büyük olduğu için masayı kaplıyor. Ay abi. Bu arada arkadaşlar takım maçı gel, takım oyunu gel. Ben takım oyunlarını nefret ederim. Ay neden neden takım oyunu geliyor? Şimdi bunu herhalde arkadaşlar topu ilk atan kazanacak gibi geliyor. Hadi oğlum ittirin bak lütfen. Adam akıllı oynayın. İttirin ittir ittir ittir. Adamsınız siz, mükemmelsiniz, mükünüz. Hadi ittir ittir, süpersiniz. Vur vur CancaZ, vur CancaZ. Hadi CancaZ. Hadi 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 hadi. Ya oğlum ama bak birbirinizi ittirmeyin ama böyle olmuyor ki ya. Adam akıllı oynayın ya şu oyunu. Beni deli etmeyin ya. Hayır oraya takılmayın, oraya takılmayın. Heh mükemmelsiniz, aferin size. İttir ittir ittir. İttir oğlum şurayı, ittir. İttir. İttir hadi hadi hadi. Oo çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel gidiyor. Şöyle bir kafa bir gol. Mükemmelsin. Koş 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 koş. Koş lan koş koş koş. Aa! Hayır hayır yüzde doksan. Lan oğlum ne yapıyorsun? Beni tutuyorlar ya, manyak mısınız oğlum siz? Ay arkadaşlar yüzde seksen. Mavi top gelemez buraya. Mavi top gelemez. Gelemez buraya mavi top.
Mükemmelsiniz be siz. İşte böyle be. Qualified. Quali CancaZ. Hadi bakayım. Mükemmelsiniz be. Ben ilk defa sövmeden bu oyunu bitirebildim he. Vallahi sövmeden ilk defa bitirebildim. Vallahi çok güzel oynadım he. Yani hakkımı yemeyin. <laughs> Güzel oynadım yani. Ee, şimdi bakalım ne gelecek. Adam akıllı bir şey gelir inşallah. Oo arkadaşlar, hem sevdiğim hem gıcık olduğum bir bölüm geldi. Bakalım bu bölümde neler yapacağız, hep beraber göreceğiz. Abi ya bu ben bu bölüme deli oluyorum hem ya üf. Neyse. Evet başlıyoruz. Bakalım. Hadi CancaZ. CancaZ ne yapıyorsun? Hadi. Ya bak bu oyunu çoğu kişi yanlış oynuyor abi. Tersten gitmeleri gerekiyor. Bak şöyle atlamaları gerekiyor. Yani çoğu kişi yanlış oynuyor abi yani. Şimdi şey olmasın ama. Yanlış anlaşılmasın. Yani şöyle gitmemeniz gerekiyor, anladın mı? Şöyle gitmeniz gerekiyor. Yani şöyle giderseniz yenemezsiniz. Yani çekil lan şuradan. Çek. Ben geçeceğim. Yürü git. Arkama geç. Geç arkama. Orada arkadaşlar bu bayağı bir hızlanıyor derken <gasps> asla rezil oluyordum ben size. Lan. Evet geliyor. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Şimdi çok pis gelecek. Çok pis gelecek şimdi. Atladım. Mükemmel. İttirmesenize beni ya. Allah Allah ya. Vallahi şimdi atarım birinizi <gasps> aşağı derken arkadaşlar abi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım şimdi var ya şimdi uyuz oldum bak mesela şu anda işte ben bu bölümü şeyi işte ben bu yüzden seviyorum, hem seviyorum hem sevmiyorum dedim. Gıcık bir bölüm. Evet birinci, ikinci, üçüncüyü kazandık. Dördüncüyü de kaybettik arkadaşlar. Maalesef. Bakalım son bir el daha atalım. Artık kazanır mıyız, kaybed kaybeder miyiz? Orasını tam olarak bilmiyorum. Şimdi başladık abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar yine en çok sevdiğim bölümlerden bir tanesi geldi. Kazanamazsam ayıp ederim bak. Kazanamazsam ayıp ederim, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada rahat rahat artık uzun uzun videolar çekebiliyorum. Çünkü videom artık bir günde yüklenmiyor diye düşünüyorum. Çünkü upload hızım, yani upload hızım düşük olmasına rağmen gerçekten hani tepkime süresi düşük olduğu için o yüzden. Tamam şimdi. Lan ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim abi ittirmesenize, manyak mısınız siz ya? Ya hayır, ittirmeye geçtim. Beni şey yapıyorlar ya, çekiştiriyor. Oğlum bak çekiştirmesenize. Çekiştirmesenize beni. Açın lan. Abi rezil olacağım ya şimdi ya. Öf. Hop süpersin be CancaZ. Ya bu oyuna bir şey getirmeleri lazım. Çünkü bu oyunda arkadaşlar o kadar çok deli gibi hile var. Şimdi bu oyun yeni açıldı ya. Yeni şey ee, piyasaya sunuldu ya. O kadar çok hile var ki arkadaşlar. Size anlatamam. Çok pis hile var arkadaşlar. Hadi lan. CancaZ. CancaZ. Hadi CancaZ. Hadi oğlum aferin sana. Mükemmelsin. CancaZ işte bu. He ben ne diyordum?
E, bu oyunda gerçekten çok hile var. Bir bakıyorum adam uçuyor, bir bakıyorum böyle oluyor, bir bakıyorum adam kudasını bir milyon yapmış bilmem ne falanlar filanlar. Yani arkadaşlar bu oyun yeni şey olduğu için oyun daha virüslere karşı pek dayanıklı değil. Ama bu oyunun için diyorlar ki Fortnite'ın yazılım yazılımını kullanacakmış. Yani virüslere karşı Fortnite'ın yazılımını kullanacakmış arkadaşlar. Ha, böyle bir şey olursa süper olur. Gerçekten çünkü Fortnite'da hiç hile falan yok. Yani eğer bu oyun Fortnite'ın yazılımını kullanırsa virüslerden arınmış barınmış, böyle bitlerden arınmış gibi olur yani. Bu arada ay arkadaşlar benim en deli olduğum bölüm işte geldi. Süper. İşte benim en deli olduğum en gıcık bölüm geldi. Hoş geldin. Tahterevalli. Tahterevalli geldi arkadaşlar. Şimdi burada matematiğimizi iyi kullanmamız lazım. <laughs> Şimdi burada matematiği iyi kullanmamız lazım. Abi bak lütfen herkes ortadan gitsin, tamam mı? Lütfen çökmeyin. Bak. Abi sizin ben matematiğinize tüküreyim bak. İşte herkes bir tarafa çökerse, yalnız ben de çöktüm. Herkes bir tarafa çökerse tahterevalli komple yukarı doğru kalkıyor. Yani öyle bir şey yapmayın abi. Bak oğlum Allah'ım yarabbim ya. Öf. Ben arkadaşlar böyle bir bölümü o yüzden gıcık oluyorum var ya. Ama var ya videonun şansını ben bu bölümde birinci olursam, birinci değil yani kazanırsam ben de başka bir şey demiyorum abi. Evet buraya da geçtik. Süper. Mükemmelsin CancaZ. Şurada atla oğlum. Aferin. Şöyle şurayı şöyle kaldır, kaldırırsan süper olur. Yukarı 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 yukarı. Aferin aferin süper süper. Mükemmelsin. Büyüksün sen. Evet evet. Hadi. Evet arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Lan. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya lan. Ben sizin matematiğinize tüküreyim ya. Yapacağınız şey ya öf. Arkadaşlar ben bu arada ben bu bölümü geçemem, onu size söyleyeyim. Yok niye bölümü geçemedin, yok niye böyle, yok niye öyle falan demeyin. Yani bu oyunu çok iyi oynamama rağmen bak ilk defa bir oyunda kendimi övüyorum. O egolanıyorum. Çünkü bu oyunu gerçekten güzel oynuyorum. Yani gerçekten oynuyorum. Ama ben bu bölüme, yani herkesin geçemediği bir bölüm vardır ya, işte benim geçemediğim bölüm de bu. Çık yukarı abi, çık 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 çık. Aferin sana, mükemmelsin. Siyah ne yapıyorsun? Siyahlı çekin önden. Şş, alo. <laughs> Ben ne desem oluyor. Allah belanı lan, düşüyordum. Yukarı yukarı, aferin, mükemmelsin. Arkadaşlar canlı yayın yapacaktım fakat işlemcim buna müsaade etmiyor. Bir, biraz daha ileride işlemcimi Ryzen beş iki bin altı yüze taşıyacağım. Bu arada arkadaşlar videonun şansına gerçekten birinci oldum. Kazandım yani, qualified. Quali CancaZ. Hadi bakalım. Mükemmel. Hadi bakalım Demet Akalın. Mükemmelsin CancaZ. Evet vallahi geçemediğim şeyi de videoda geçtim. Bilmiyorum vallahi bu videoda bir şey var ama ne? <laughs> Okunmuş video mu ne artık ben bilmiyorum ki. Ben ne diyordum en son? Arkadaşlar ne dediğimi unuttum ya. Vallahi ne dediğimi unuttum ya. Lan ben ne diyordum? <laughs> He arkadaşlar, ben diyordum ki Ryzen beş iki bin altı yüze geçeceğim yakın zamanda. Yakın zamanda değil aslında. Ne zaman nasip olursa ee, Ryzen beş iki bin altı yüze geçeceğim. Canlı yayın yapacağım. Canlı yayın yapacağım diyorum ama canlı yayını büyük ihtimalle yedi yüz yirmi p yapacağım. Veyahut da Millennium Upload e, sıkıntısı giderilirse bin seksen p Full H D canlı yayın yapabileceğim. Çünkü G T X dokuz yüz yetmiş ile Ryzen beş iki bin altı yüz güzel bir ikili olacağını düşünüyorum. Çünkü F X altı bin üç yüz overclocklu olmasına rağmen ee, şey yapıyor, darboğaz yapıyor maalesef. Karpuz, üzüm. Üzüm, karpuz. Süper, tamam. Şu solumuzda üzüm var. Bak lütfen ittirmeyin, tamam mı? Bak. Kurban olayım lütfen. Kurban olayım, ittirmeyin bak. Bakalım arkadaşlar ne gelecek. Bu da, bu da en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Karpuz. Bu karpuz neredeydi? Ha şurada şurada şurada. Karpuz burada. Ah buradaymış lan. <gasps> Ödüm koptu arkadaşlar, ödüm koptu. Şimdi elma. Elma, şeftali abi. Kafam karıştı. Elma, üzüm. Elma. Bir dakika. Elma, üzüm, şeftali. Elma, üzüm, şeftali. Tamam. Elma, üzüm, şeftali. Oğlum ittirmesene. Elma, üzüm. Üzüm mü? Şeftali. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. İttirme oğlum, ittirme bak. Ya arkadaşlar bu e, oyunda gerçekten kanser tipler var. Bak mesela şu tutuyor, tamam mı? Seni bir aşağı atıyor. Ve resmen sınır krizi geçirmeme geldi, tamam. Şimdi hemen oyuna odaklanıyorum. Şeftali, karpuz, şeftali, üzüm, karpuz, şeftali, üzüm. Karpuz, şeftali, üzüm, muz. Karpuz, şeftali, üzüm, muz. Karpuz, şeftali, üzüm, muz, elma. Karpuz, şeftali. Karpuz gelsin. Şeftali, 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 şeftali. Allah, şeftali nerede? <gasps> Oo, son anda. Son anda arkadaşlar. Gördünüz mü? Oğlum son anda var ya. <gasps> Qualified. Hadi bakayım. Aha. Başarım kazanıldı. yüz ne? on giant leap. One giant. Ya üf, İngilizcem de leş gibi var ya. İngilizcem iyi aslında da. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, yine en sevdiğim bölümlerden bir tanesi geldi abi. Bu bölümde kuyruk kapmaca oynuyoruz. Vallahi kuyruk kapmaca, kuyruk. <laughs> Kuyruk kapmacayı gerçekten çok seviyorum. Hep kazandığım bir şey. Aha, kuyruk bende, vallahi iyi ballıyım he. Kuyruk bende, süper. Mük. Fırlat oğlum beni, fırlat. Fırlat. Ya öyle mi dedim ben sana ya? Vallahi bir dakika boyunca şu kuyrukta durmayı başarırsak zaten öyle olmayacak gibi geliyor. Abi kaç kaç kaç. Abi lan sen ne yaptın? Lan. Şş, kap, kapkaççı bana bak. Senin var ya ağzını burnunu dağıtırım ya bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Manyağa bak ya, gitti benim kuyruğumu aldı ya. Şuna bak, gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen aldın değil mi? Sen benim kuyruğumu sen aldın. Gel buraya, gel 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 gel. Gel gel gel. Gelemiyorsun değil mi? Ya gelemezsin. Gel gel gel. Gelsene. Niye gelemiyorsun? Hayırdır? Ne oldu?
Kuyruğunu al almayacağım. Yani korkmana gerek yok. Kuy kuyruğunuzu almayacağım. Gel lan buraya. Lan. Lan kuyruğumu aldılar. Kuyruğumu aldılar. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Mükemmelsin. Gel buraya. Gel. Hadi CancaZ. Alırsın. Alırsın. Can. Lan. Lan ben aldım sandım kuyruğu. Kuyruğu ben aldım sandım. Allah sizi kahretmesin. Lan kuyruğu ben aldım sandım. <gasps> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayırdır birader? Sen kimi sen kimin kuyruğunu kapmaya çalışıyorsun? Burada e-spor seviyesinde oynayan birisi var. Yani dikkat et, tamam mı? Ona göre. Evet arkadaşlar, on dört saniyemiz kaldı. <gasps> Kaç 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 kaç. Kaç lan? Kaç kaç. Allah belanı. Lan kaçıyorduk. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. beş beş hadi beş dört üç. <gasps> Lan Allah seni kahretmesin. Allah seni davul etmesin ya. Ulan ulan ya. Ya abi yok böyle bir şey ya. Hack var ha. Ben kabul etmiyorum ya. Hack var ya. Ben çıkıyorum, sinirlendim ya. Yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bayağı bir bayağı bir bölümü kazandık ama. dokuz bin kudamız var şu anda. Hop bin beş yüz kuda da buradan gelecek. Mükemmel. on bin kaç kuda? Kaç kudamız oldu? Bu arada arkadaşlar ben kuda biriktiriyorum. on bin dokuz yüz kudamız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da ee, dedim değişiklik olsun dedim. Dedim Fall Guys oynayak dedim. Ne olacak dedim yani. Zaten oyunu yeni aldım. Çekmek için aldım zaten. Video çekmek için aldım arkadaşlar oyunu. Hem de bayağı bir eğlenceli bir oyun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Mutlaka kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hala like atmayısınız. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. CancaZ Oyuncu'da kalın. Hoşça kalın. Cancazlı. Bye.
To the limit.